Ah Cengiz, ah. Bir bizi el aleme rezil etmediği kalmıştı, onu da yaptı.
Berçin o kol düğmelerini nereden buldu?
Ya Allah insanı kuru iftiradan korusun. Ben hayatımda bu Sibel Hanım kadar terbiyesiz bir kadın görmedim. Kuzum, sen iyi misin? Ha? Hadi gel ben yatırayım seni de sen azıcık yatıp dinlen. Gel, gel.
Sen ne yaptığını zannediyorsun ha? Anneni rezil ettin herkese. Biz seninle ne konuştuk? Hafızanı falan mı yitirdin?
Ya anne bir dinle. Bak yemin ederim başka hiçbir çarem yoktu. Haklısın. Ama Ozan bulup gelmiş düğmeleri. Annene ben buldum diyeceksin dedi. Ben de yapmak zorunda kaldım. Eğer bunu yapmasaydım Ozan'ı sonsuza kadar kaybedebilirdim ben.
Ozan'la bugün küssen yarın barışırdın. Ama o kenar mahalle kızından kurtulmak için tek şansımızdı bu. Üstüne üstlük bir de beni iftiracı yaptın. Şimdi sitedekiler sabaha kadar bütün cemiyete yayarlar. Rezil oldum! Nefret ediyorum sizden.
Efendim.
Çardağa gel.
Şu an konuşacak durumda değilim Aslım.
Konuşmamız lazım. Lütfen hemen çardağa gel.
Ne konuşacaksın benimle?
O kol düğmelerini nereden buldun? Evde olmaları imkansızdı.
Eğer Aslım sorarsa düğmeleri nereden buldun diye ona de ki seni duymuştum de. Hastaneye gitmeden önce.
Ya ben seni duymuştum. Hastaneye gitmeden önce yani. Ne kadar üzüldüğünü görünce de bir şey diyemedim. Annem kol düğmelerinin kaybolduğunu anlarsa büyük olay çıkarırdı biliyordum. Onun için ben de biriktirdiğim parayla kol düğmelerinin aynısından aldım. Yerine koymadan annem durumu fark etmiş. Son anda yetiştim Allah'tan.
Berçin, ben sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Ben ne diyeceğimi de bilmiyorum. Sana karşı o kadar mahcubum. O kadar üzgünüm ki.
Üzülme. Senin de annenin de bir suçu yok bu olayda. Utanmanızı gerektirecek hiçbir şey yok.
Ben kol düğmeleri ne kadarsa son kuruşuna kadar ödeyeceğim sana. Söz veriyorum. Ama bu yaptığın iyiliğin karşılığını nasıl öderim bilmiyorum.
Paranın ne önemi var? Ben seni düşündüğüm için yaptım. Sonuçta biz arkadaşız.
Arkadaş değil. Dostuz biz bundan sonra. Ya ben senin için her şeyi yaparım Berçin, her şeyi. Çok ama çok sağ ol.
Sen iyi ol da. Neyse gideyim ben artık. Görüşürüz. Kız dedi ki dostuz dedi. Sana borcumu hayatta ödeyemem dedi. Ne istersem yapacak o derece diyorum sana. Ya anne, bak kaç defa özür diledim senden. Neden yaptığımı da anlattım. Gerçekten başka çarem yoktu.
Ne istersen yapacak mı şimdi? İyi. Kulağını aç, beni iyi dinle o zaman. Şimdi şöyle yapıyoruz. Olayı kendi lehimiz. Ellerim hala titriyor. Sakin. Olayı kendi lehimize çeviriyoruz. Sakince.
Kızcağız gitmiş kendi parasıyla yenilerini almış. Babamın bizi düşürdüğü duruma bak.
Kızı annesine çekmemiş demek ki, görüyor musun?
O arıyor Berçin.
Ha, iyi insan lafın üstüne.
Efendim?
Aslım merhaba. Müsaitsen çardakta buluşabilir miyiz? Sana sormam gereken bir şey var da.
Tabii. Beş dakikaya geliyorum.
Kızım ben de bahçeye çıkıp hava alayım biraz.
Tamam anneciğim, gel hadi. Annemle konuştum yaptığın iyiliği. Sen önemli değil diyorsun ama biz yine de çalışıp kol düğmelerinin parasını ödeyeceğiz.
Ya önemli değil gerçekten. Hem ben zaten seni buraya başka bir şey rica etmek için çağırdım.
Tabii. Ne istersen.
Gel oturalım.
Aslım, benim herkesten sakladığım bir sırrım var. Ve biz artık dostuz. Kimseye söylemeyeceğine söz verirsen seninle paylaşmak istiyorum. Heyecanlandım. Benim liseden beri, belki daha eskiden beri aşık olduğum biri var.
Ne güzel.
Ve bu kişiyi sen de tanıyorsun.
Tanıyor muyum?
Benim aşık olduğum kişi Ozan. Ve ona deliler gibi aşığım. Daha fazla beklemek istemiyorum. Ozan'ın kalbini kazanmama yardım eder misin? Onunla sevgili olmama yardım eder misin?